Oo, yeni bölüme hoş geldiniz. Stick War Legacy'de turnuvalar oynuyoruz. Mor element yani. Mor element ödüllü turnuva. Ha 3. Bunu biraz Mor element. Gel bakalım, turnuvaya girdik. Çılgın. Seçenek sunma bana. Yo. Final boss'umuz kim? Ruthless. Barikatlar. Yükseltelim. Şunu yükseltelim. Bunu buna. Ve zaten yükseltme formülünü biliyorum. Yani benim turnuva taktiğim. Madenciler alalım. Aha. Hadi bakalım. Madencilerden hızlı hızlı kazıyoruz. Oho oh. Buradan dev dede avatarıyla turnuva moduna girdiğinizde fiyatı bayağı düşüyor. 1500'den 1012'ye düşüyor. Yok artık yani. Neyse. Hep Sword'da tanıştım bir. Sword'da kılıç simgeli vardı ya. Turnuva moduna benziyor. En altı mavi, orta kırmızı, uçta mor. Moral ödüllü turnuva gibi. Ya normalde bu turnuva modu biliyoruz da çılgın da oynadığım için mor element ödüllü diyorum ben. Yoksa turnuva adını koyardım sadece. Hadi bakalım. Bak şimdi karakter koşacağım. Ay o yani de. <laughs> Astım. Hangi şey çıkardı?
Barikatı hızlı hızlı yıkıyoruz. Hadi. Çıkarsa çıkarsa. Bunu mu şey yap? Zıplayamıyor. Zehirli ölüden daha iyi. Hızlı hızlı yıkıyoruz. Hadi. Hadi. Dışarı hasar veriyor. Hadi bakalım. Hadi yıkılıyor. Çok az kaldı. Heh. Tamam. Barikatı kana döktü amma da birikti. Al bakalım. Dur. Hadi bir dakika. Heh, tamam. Çok iyiler. Çok iyiler. Dur. Bir şey çıktı. Bura diye biraz. Hadi bakalım. Aha. Ne oldu? Oradan gel. Ha, yok. Reklam. Hatta hatta. Bir maçı 5 dakikada bitirmişiz. Öyle giderse 20 dakika falan bitireceğiz. Bu. Sistem. Altına öcü ver. Dur. Gene farmda konuşmuşum. Neyse. Zaten ben hep böyle yapıyorum. Ne diyor? Okumadan geçti.
Man the fort. Attack.
Hı? Ekonomimize he. Böyle birlik olun.
Git. Oo. Oo. Oyalan siz, oyalan. Tabii gelmiyor. Hadi bir. Kaleye yoksa beş olacak.
Attack.
Al bakalım. Al şunu. Hayır. Saldırma. Aa. Madenciler saldırmasın. Demek sen öfkeyle madencilere saldırsın ha? 2 dakikada kaç oldu? Altına öldüm. Çok. Oh. Şuna gitti ha. En sevmediğim maç. Yabancı numaranın biri arıyor. Zaten bu kaç kere oldu. Al bakalım. Hadi. Hadi. Çok kalabalık oldu. En sevmediğim maç altına hücum. Bakalım. Hadi. Gel gel gel. 3 adet şey gelmiş. Ana cidden. Aa, kalktı. Çeyrek final 4 dakika sürdü. Başlangıç 5 dakika. Biraz tabii bu açıkçası çok çekişmeli oluyor.
Yakalandık zaten. Yakalanınca sohbeti harcayalım ha. Çünkü sefer her zaman kullanıyorum. Sonra bıraktığımız puan arkamızdan alamazsın. Hemencecik 8 dev. Hadi dev. Sonra değil dev. Şimdiden 3 devimiz oldu. Git bakayım. Hadi kaz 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 kaz. Heh. Neyse. Yarın finaldeyiz, sabredeceğiz. Ne olursa bile hep ben hız madenci hızım. Bu sefer de Spartan mı? Git. Al bakalım. Bu benimle savaşmaz. Bu benimle savaşmaktan vazgeçmeyecekse canı yarıya inince anladı. Sakın bana onu getirme. Bu 14 devi de getiriyor. Ya. Yahu. Çok değişiklik oldu. 125. Bu ne? Oh. 156 veriyor. Hadi bakalım. Bu orduyla kapışabilecek mi? Oha. Ay. Al bakalım. Git.
Onda devini öne çıkarıyor. Sonra çıkarttığı da pişman oluyor. Hemen saldırıya geçmeliyiz. Yoksa bu bizde daha üstün olacak. Ön orduyu tamamen dev. Birkaç saniyede iki devi getirdi. Hadi. Hadi. Ya nasıl dövüyor ha? Hadi saldırın. Hehe. İşte bu. Gerçek kadar zor görünmüyor. Gerçekleri daha zor. Diye hatırlıyorum ben. Hadi. Hadi ne biçim Kayri'yi de. Kayri'yi de her oluyor. Ben kılığımı vermem bunu. Sen final maça geldiysen en fazla en basit olan madenci hızını, hatta altın madeni veririm. Başka şey vermem. Finalde olsa baş kristal geliyor. Süper ölüm maçı. Hadi bakalım. Nasıl şey olacak, gidecek. Savaş nasıl geçecek? Hadi bakalım. İlk defa böyle oluyor ha. Oy. Allah, bunu yapmayı çok merak ettim ha. Hep. Oo. Oo. Ama bunu azıcık hasar verdik. Hadi. Hadi. Bu asker hayatını götürüyor. Abi bir de orada durdu kaldı. Bunu götürüyor.
Hadi. Defo mu? Hayır. Hadi. Hayır. Ne kadar hasar varsa kazanma şansımız o kadar artar.
Archidons, fire!
Eyvah. Azıcık şansımız kaldı. Hadi. Hadi yıkıl, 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 yıkıl. Oh. Bunca emek boşa gidecek sandım ha. Hadi bakalım. Ve biz kazandık. Aa bak. Biz oradayız. Ehe. Ortasında mor element olan tacı da aldık. Oo, yes. Oo, 113. Taç. Oy. 100. Tacı geçmişim. Hadi sonraki bölümde görüşürüz.